1. 2. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Sayfa 200 cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 1. 2. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 200 aşağıdaki 18-21 soruları metne göre cevaplandırınız. Haber köye, köyden kasabaya bir anda yayıldı. İnce Mehmet vurulmuş. Ali Dağ'da tipi dinince ölüsü aşağı indirilecek. Değirmenolukluların gözü Ali Dağ'ın boranlı doruğuna dikilmişti. Ali Dağı dağların dağı. Ali Dağı. Gayetle heybetli. Ali Dağı yedi İnce Mehmet'i. Herkes evine kapanmıştı. Abdi Ağa'yı bekliyorlardı. Haberi aldıysa neredeyse gelecekti. Vayvay köylüleri Ali Safa Bey'den tarlalarını parça parça geri alıyorlardı. Koca Osman 15 yaşında gibi gencelmişti. Ali Safa'ya meydan okuyordu. İnce Mehmet, Şahin'im. Vurulma haberi Vayvay'a da geldi. Koca Osman haberi duyunca yerinden kalkamadı. Kurudu kaldı. Ağzını bıçaklar açmadı bir zaman. Gözlerinden iplik iplik yaşlar süzülüyordu. Sonra konuştu. Vay Şahin'im vay. Ne de baba yiğitti Şahin'im. Bir gözleri vardı, kocaman. Kaşlar dersen. Kalem parmaklar. Boy dersen vay Şahin'im vay. Bana diyordu ki, Osman emmi, bir gün senin evine geleceğim. Misafir kalacağım diyordu. Olmadı. Vay Şahin'im vay. Karısı da yanındaydı. Ne yapar ola fıkaracık şimdi? Bana bakın köylüler, Şahin'im bizi kurtardı bu gavurların elinden, karısını köye getirip tarla verelim. Besleyelim. Olur mu? Köylüler. Münasip, dediler. Ali Safa korkusu geldi gene yüreklerine oturdu. Abdi Ağa önce Ali Safa Bey'e koştu. Safa Bey'i evde bulamadı. Safa Bey'in karısı. Gördün mü Abdi Ağam, eden bulur. Gözlerin aydın. Abdi Ağa. Aydınlık içinde kal kızım, dedi yürüdü. Yaşar Kemal, İnce Mehmet 18. Yukarıda okuduğunuz metin hangi edebi anlayışın özelliklerini yansıtmaktadır? Metinden örnek vererek aşağıya yazınız. Cevap, toplumcu gerçekçi anlayışla yazılmış realist eser diyebiliriz. İlk cümle örnek. Ne yapar ola fıkaracık, köye getirip tarla verelim. 19. metnin dil ve anlatım özelliklerini göz önünde bulundurarak metni devam ettirecek bir diyalog yazınız.
Cevap: Abdi Ağa sonra Ali Safa Bey'i buldu. Müjdeli bir haber gibi anlattı, sonunda kurtulduk, dağdakini vurmuşlar. Köylüye de kötü örnek oluyordu, iyi oldu. 20. Metindeki anlatıcıyı ve anlatıcının bakış açısını tespit ediniz. Bunların metnin anlatımına nasıl bir katkı sağladığını yazınız. Cevap: Anlatıcı, üçüncü kişi, bakış açısı, ilahi bakış açısı. 21. Metinde tasvir edilen bölümleri belirleyiniz. Tasvirlerin metnin anlatımını nasıl etkilediğini yazınız. Cevap: Vay Şahinim diye başlayan paragraf en iyi örnek. Anlatıma etkisi, kişilerin, mekanların okuyucu zihninde canlandırmasına ve anlatımın gerçekçi olmasına katkı sağlar. 1. 2. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Sayfa 200 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.